Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, günlerce siyah ufka bakar, gözleri nemli, gözleri nemli.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Birçok giden memnun ki yerinden. Çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok seferinden. Birçok giden memnun ki yerinden. Çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok seferinden.